Her gün çaba gösteriyorsun, olumlamalar yapıyorsun, odaklanıyorsun ve dua ediyorsun ama hala istediğin değişiklikleri hayatında göremiyorsun. Bu normal mi? Yoksa izlediğin videolar ve okuduğun kitaplar senin için faydalı olmadı mı? Şimdi sana farklı bir bakış açısı sunmak istiyorum. Belki de senin için doğru olanı bulmadın veya henüz kendi özel yolunu keşfetmedin. Şimdi biraz geri çekilip bildiklerini bir kenara bırakalım. Herkes farklıdır ve herkesin kendi hikayesi vardır. Belki de sürekli öğrenilen tekniklere takılmak yerine içindeki gücü uyandıran asıl şeyi keşfetmek daha önemlidir. Ne hissettiğini anlamak, çocukluk hayallerini hatırlamak ve kendine uygun bir yol ve teknik bulmak. Sürekli yeni bilgiler ve teknikler öğrenmeye çalışıyoruz. Ama burada bir sır var. Bu bilgilerin hepsi doğru olabilir, belki de hiçbiri doğru değil. Peki, bu karmaşayı çözmek için neler yapabiliriz? Aslında videonun sonunda gerçek aydınlanmaya ulaşacaksın diyorlar ve hiçbirinin sonunda henüz aydınlanmadık, değil mi? Aslında her şey çok basit ve anlatılan bilgilerin hepsi sizi aynı hedefe yönlendiriyor. Buradaki amaç bu karışıklığı temizlemek ve seni gerçek potansiyeline ulaştırmak. Temel vurgu, en büyük sorunun aslında kendini bilmek olduğunu söylüyorlar. Yani sürekli olarak yeni şeyler öğrenmek güzel ama sadece bilmek yeterli değil. Yani düşün biraz, belki de gerçek değişim kendini bilmekte. Ne dersin? Bu kadar bilgiyi ne yapmayı planlıyorsun, asıl amacın ne, hiç düşündün mü? Zihnin neyin peşinde, neden her gün bu bilgilere ihtiyaç duyuyorsun? Şimdi hazırsan biraz derinleşebiliriz. Dileklerini, arzularını, hayallerini gerçekleştirmek için sadece düşünmek yetmiyor. Zihin ve kalp birbirine kenetlenmeli, yani bir noktada birleşmeli. Bu birleşme sayesinde içindeki durumu değiştirebilir ve gerçek arzularını hissedebilirsin. Herkes olumlama ya da çekim yasası gibi şeylerden bahsediyor, yani ruhunu ve bedenini tek bir noktaya odaklamak. Tek ve bir nokta. Unutma, yaşadığın kötü durumlarda senin bir parçan. Ancak bu durumları görmezden gelip geçmişi geride bırakamayız, tüm kötü anılarla çalışmalı ve EFT gibi tekniklerle onlarla barışmalıyız. Sonra da belki şu ana odaklanabiliriz. Çünkü hayallerini gerçekleştirmek için içsel durumunu ve dış gerçekliğini tek bir noktaya odaklamalısın.
Geçmiş seni sıkı sıkı tutarken bu mümkün olmaz ve bu değişiklikleri yaparken inanç çok önemli. Hayal ettiğin şeyin zaten gerçek olduğuna inanmalısın. Bu inanç, düşüncelerini ve eylemlerini yönlendirecek ve arzularını zahmetsizce hissetmene yardımcı olacaktır. Şimdi sana bir şeyler anlatmak istiyorum. Mesela bir iş görüşmesine gideceksin. Normalde insanlar ne yaparlar? Tabii ki endişelenirler. Sadece o anı, yani mülakatı düşünmek yerine evrenin o işi zaten senin için seçtiğini düşün. Yani binlerce insan var, binlerce iş var ama hayat beni tam şimdi bu noktaya getirdi, neden acaba? Eğer bu iş bana uygunsa, enerjimle ve kendimle uyum içindeyse zaten o çoktan benimdir. Ve gerçek arzum bu iş ise dünyaya onu olumlu bir şekilde yansıtırım ve işi kesinlikle alırım. Asıl önemli olan bu ve lütfen bu düşüncelere odaklan. Teknonine olarak senden bunu rica ediyorum. Tabii ki her zaman her şey beklediğimiz gibi olmayabilir. İş görüşmesi başarılı geçse de işi alamayabiliriz. Bu sorun değil. Belki de içimizdeki gücü test ediyorlar. Bu durumu anlamak, neden alamadım diye düşünmek yerine o mülakata girerek neler aldım, nasıl beceriler edindim. Belki de daha iyi bir iş beni bekliyor, belki cesaretimi kendime ispatladım şeklinde düşünmek önemli. Hayatta karşımıza çıkan her durumu sadece bir iş olarak değil, ailemizde, arkadaşlarımızda, ilişkilerimizde, maddiyatımızda ve her şeyde arkasındaki gücü ve sebeplerini düşünmeliyiz. Yani hayatın her aşamasında bu düşünceyle enerjimizi geleceğe ve hedeflerimize odaklamalıyız. Olumlu düşünmek demek tam olarak bu. Unutma, her durumu bir fırsat olarak görmek ve olumlu düşünmek, gerçek mutluluğumuza giden yolu aydınlatabilir. Çoğunlukla umutlu ve enerjik olmak, hayatımızdaki güzellikleri daha iyi görmemize yardımcı olsa da her an mutlu olmak zorunda olmadığımızı ve her an olumlu kalamayacağımızı bilmek çok kıymetli bir bilgidir. Evet, çoğu zaman umutlu ve enerjik olmak, hayatımızdaki güzellikleri daha iyi görmemize yardımcı olabilir. Ancak bilmeliyiz ki her zaman mutlu olmak zorunda değiliz ve her an olumlu düşünemeyebiliriz. Bu da normal. Hayat bazen bize zorluklar ve farklı duygular getirebilir. Önemli olan bu durumlarla baş etmeyi öğrenmek ve her zaman pozitif olmamıza gerek olmadığını anlamak. Yani zaman zaman üzülebiliriz, endişelenebiliriz ya da sinirlenebiliriz. Bu duyguları hissetmek de normaldir.
Önemli olan bu duygularla başa çıkmayı öğrenmek ve yaşamak istediğimiz mutluluğa adım adım ilerlemek. Hayatın içindeki tüm renkleri deneyimlemek seni şimdikinden çok daha güçlü kılar ve hayatın formülü belli ki bunun üstüne kurulu. Bir şeyi düşün, sanki bir resim çiziyormuşsun gibi. Bu resmin her rengi, hayatta yaşadığın her anı temsil eder. Hem güzel anılar hem de zor durumlar hepsi seni bir şekilde şekillendiriyor. Mesela bir çiçeği seyretmek güzel bir anıdır ama yağmur yağarken ıslanmak da seni güçlü kılar. Hayatın aslında bir tür formülü var gibi görünüyor. O formül yaşadığın her anın, her duygunun bir parçası. İşte bu renkler ve duygular seni güçlendiren büyülü bir formülün en büyük parçalarıdır. Bu renkler ve duygular seni ileriye taşıyan birer hazine gibidir. Her anın senin içindeki gücü serbest bırakma fırsatıdır. Olumlu renkleri seç, olumlu duyguları kucakla ve bu büyülü formülü en iyi şekilde kullan. Unutma ki her bir adım seni daha fazla keşfetmeye ve gelişmeye götüren bir yolculuktur. Yaşam formülünü anladıkça, renkleri ve duyguları dengelemeyi öğrendikçe hayatın gerçek anlamını keşfetmeye başlarsın. Bu formül senin kendine özgü bir sanat eserini yaratmana izin verir. Her anın bir fırça darbesi, renkler ve duygular tuvalindeki eşsiz eseri oluşturan unsurlardır. Bu büyülü formülü anlamak seni hayatın mucizelerine daha fazla açar. Bu keyifli ailede yer almanız benim için çok kıymetli. Emeğe değer verdiğinizi görmek beni çok mutlu ediyor. Eğer hala abone değilseniz, abone ol düğmesine tıklayarak bize katılın. Birlikte öğrenelim ve gelişelim. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, ben teknonine.